Tekrar merhaba, herkese sevgiler, saygılar sunarak başlıyorum. Bugün iki bin yirmi bir K Y K bursları ile ilgili bilgilendirmeler yapmaya devam ediyorum. Bu arada K Y K bursları ile ilgili başvuruların her an başlamak üzere olduğunun altını çizeyim ve başladığı anda size bu kanaldan bildirim geleceğinizi biliyorsunuz. K Y K öğrenim kredimi iptal edebilir miyim diye çok fazla sorular geliyor. Bütün bu soruların hepsini toparlayıp bu şekilde cevap vermenin daha doğru olduğunu düşünerek bu şekilde karşınıza çıkmak istedim. Çünkü çoğunluğun mesajına cevap yazmaya çalışıyorum ama çok fazla mesajlarınız birikti. Bazılarına da ulaşamadıklarım için şimdiden kusura bakmayın diye bir kere daha söylüyorum, altını çiziyorum. Ama genel olarak herkesi ilgilendiren sorulara da bu şekilde cevap vermenin doğru olacağını düşündüm. Şimdi bakın, öğrenim kredisi aldınız ve iptal etmek istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekir? Aslında burs almak istiyordunuz ama burs çıkmadı. Sen de öğrenim kredisi aldın ve bir süre sonra baktın ki büyümeye devam ediyor borç. Çünkü öğrenim kredisi bir borçtur. Devlet sana borç veriyor, bunu geri alacak. Hem de faiziyle beraber, enflasyon artışıyla beraber ve kredini bırakmak istiyorsun. Yani borcunu bir an önce ödemek istiyorsun. Her yıl enflasyonla artarak daha fazla borcunun büyümemesini istiyorsun. Ne yapman gerekiyor? Öncelikle E-Devlet'ten K Y K burs kredi iptal işlemi yapman gerekiyor. Peki K Y K öğrenim kredi borcunu ne zaman ve ne şekilde ödersin? E-Devlet'ten iptal ettin. Tamam, buraya kadar güzel. Hemen kapatmak, hemen borcumdan kurtulmak istiyorum da diyebilirsiniz ama bunun da şu şekilde bir işleyişi var. Öğrenim kredisi borcunu üniversitenin normal öğrenim süresinin bitiminden iki yıl sonra ödemeye başlarsın. Yani hemen şimdi değil, okul bittikten sonra, hem de okul bittikten iki yıl sonra ödemeye başlayacaksın ve kredi aldığın süre kadar zamanda ve aylık taksitler halinde ödersin. Hepsini toptan kapatayım diye bir şey yok ve ne kadar zamanda kapatacağım diye soruyorsan, ne kadar zamanda aldıysan o kadar zamanda. Diyelim ki beş ay mı kredi aldın? beş ayda kapatacaksın. on sekiz ay mı kredi aldın? on sekiz ayda kapatacaksın gibi. Evet, K Y K bursları ile ilgili bilgilendirmeler bu şekilde devam edecek. K Y K bursları yılda bir defa başvurusu yapılıyor. Sakın kaçırmayın. Bu kanaldan size bildirim gelecektir. Altına tekrar çiziyorum. Başladığı anda başvurular. Şimdilik bu kadar olsun. Arkadaşlarınıza önerirseniz, paylaşırsanız ve birlikte büyürsek çok iyi ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.